Selime Sultanımın gene siparişleri var hamurun başında. Selime Sultan, mutlu musun kızının geldiği için? He?
Herhalde yani.
Ya ben de seni özledim kız tatilden sonra.
Sen geleceğini ben biliyordum zaten.
Tatil iyi geldi bana. Lazım. Seni de göndereceğim de ama sensiz olmuyor. Sen buranın demirbaşısın.
Yani. Sen tatili yaptın, sonra da ben yaparım inşallah.
Şimdi. Evet inşallah.
Zamanı gelsin de şu yoğun siparişleri bir atlatalım.
Evet. Mustafa amcaya ıspanak hazırlıyorum. Ispanaklı iç hazırlıyorum. Burada difrizden çıkmış ıspanak var. Birazcık soğan atacağım. Biraz pul biber, biraz tuz. Ispanak tuzu çok sevmez ya, ondan dolayı az koyacağım.
Çok az kızım çok.
Az koyacağım, evet. Ben de dedim hatta belki biz de bir çiğ börek yeriz öğlen yemeğini ama bilmiyorum yetiştirebilecek miyiz? Annem evet bize yemek yemeye hiç sıra gelmiyor, çok haklısın.
Siparişler birbirini kovalıyor. Bize sıra gelmiyor ki bir türlü.
Buna yağ gerek var mı anneciğim? Yoksa yok değil mi?
Yok yani o şey gözleme yaparken ya gerekli de şey, çiğ börek yağda kızaracağım için.
Zaten dışı yağlı ya. Çiğ böreğe gerek yok. Ha, bu püf noktayı da öğrendiğim iyi oldu.
Şimdi biz önce acilen sen şeyin mantının suyunu koy dışarıya yavrum.
Hemen. Tamam.
Çok fazla hızlı açma, çabuk kaynıyor bitiyorsun.
Tamam.
Suyunu koy, ben hemen dökeyim, hemen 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 mantıları.
Mantıyı 2 gün önce annemle kardeşim birbirlerine bırakmışlar. Mantıya bak, mantıya bak derken mantı kazanının dibi tutmuş. Onu bugün cifledim, yıkadım. Şimdi müzik de var burada da. Biraz sohbet edecektim sizinle. Neyse sonra ya artık. Of, saat 4:30. Larissa Sultan Otel'e sipariş getirdim, bekliyorum. Gerçi biz de onları çok beklettik. Öyle bir yoğunluk vardı ki öğlen. Zar zor yarım, bir buçuk, bir buçuk yok. Ben 2 yedim. Annem bir çiğ börek yedi. Karnımızı öyle doyurduk. Komşumuzda bir yardımcı kız var. Kışın daha görüşmüştük. Kız çünkü hamur işlerinde çok bizim oradan gelme. Ve bizim mutfağımızı biliyor. Özbek mutfağını biliyor, Rus mutfağını biliyor, Ahıska mutfağını biliyor falan. Kızın eli yetenekli hamur işinde. Aygün diye bir kız. Yaşı herhalde benden genç. Vallahi bugün servisten dönüyordum. Annesini de sima olarak tanıyorum ya. Baktım yol üstünde otobüsüm bekliyor güneşin altında. Nedir, durdum. Bizim evlerimiz karşılıklı yani. Restorantın karşısında oturuyorlar. Gel abla seni bırakayım, dükkana gidiyorum dedim. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, çalışıyorsun mu, ediyorsun mu derken biz de şimdi ufak tefek de böyle birkaç saatlik de olsa yardımcıya ihtiyacımız vardı ya, aklıma da o geldi. Sen ne yapıyorsun falan. İyi dedi, ben çalışıyorum, kızım evde dedi. Dedim aa, kızım biliyor mu bizim mutfağı, yapabilir mi? Yapar dedi. Neyse velhasıl kelam numarayı aldık, hemen bugüne kısmetmiş. Yani benim iyi niyetimle o kadını evine bırakmam için durmam bize böyle bir yardıma vesile oldu. Güzel oldu. Hem de Aygün'ün en azından rızkı çıkar, parası çıkar. Birkaç saatliğine çağırdı. Geldi, şu anda oturdu, mantı yapıyor. Çok da efendi, sessiz bir kız.
İlerleyen zamanda eğer gönlü ister de söylersem kanalımın var diye gösteririm. Yoksa ki benim kimsenin rızası olmadan çekim yapmıyorum. Araba beni sıkıştıracak. Buraya mı gireceksin? Dur ben çıkayım. Heh. Geç bakalım. Neyse bizim müşteri geldi. Hemen ona paketi vereyim. Sonra anlatırım size. Trafik o kadar yoğun ki 4-4.30 arası servislerin elemanları, personelleri dağıtma saati. Bırakın video çekmeyi. Kolum yandı, koluma krem bile süremedim. Kolumu nasıl yaktım? Semavere yapıştırdım çaycıya. Çok canım yanıyor. Gömlek giydim sıcak olduğu için. Bir de yanığımı daha da güneş görürse daha kötü olur. Şu anda canım felaket yanıyor. Öyle Aygün yardıma geldi. Bir iki saat oturup mantı yapacak. Üzerine bir dünya gene sipariş aldık. Dondurulmuş kiloyla mantı göndereceğiz. Hem tavuk etli, hem kıymalı, hem patatesli. Ben ekstra mesaiye kalamıyorum kızlar. Ekstra mesaiye kalsam hem maddi olarak iyi oluyor. Hem de anneme yardımcı olmuş oluyorum ama kalamıyorum yani. Evet özür dilerim, biraz fazla içeriye girdim. Pardon, evet. Artık o kadar iyi öğrendim ki buraları. Trafiğini, mafiğini, nerede kasis var, nerede nereden ne çıkabilir falan, ona göre dikkatli davranıyorum. Ben kalamıyorum zaten, hani daha bu çalıştığım yoğunluk bana çok fazla geliyor. Yani öyle aslında benim hesabıma göre saat 5'te çıkacaktım bugün. Olmadı. Eteğim kalktı. Nasıl bir yoğun trafik görüyor musunuz? Aras'ın keyfi yerindeydi. Klimalı evde yatıyordu. Dedim tembihledim babaannene ilgilen diye. Su içemedim bile doğru düzgün bugün. Bırakın onu bunu. Çalışıyoruz. Hep çalışıyoruz, hep çalışıyoruz. Hep aynı şey, hep aynı şey. Ben de sıkıldım. Hayırlı işler. Ben de sıkıldım. Çerezci bu. Ben geçen yaz yemek yaparken getiriyordum ya İbo'ya yemek günlük. Bizim oradan bir iki denedi. Nedense devam etmek istemedi. Bizim restorandan sipariş vermiyor. Ama bunlara tabildot mu diyorlar? Aynen, tabildot yemek lazım. Çünkü hem sulusu hem pilavı. Bizim restoran yemekleri biraz şey kaçıyor. Hem pahalı kaçıyor hem porsiyon olarak. 4 çeşidi bir araya getirse bir dünya para ödemek zorunda kalacak. Bir de bizde tabildot yok zaten. Neyse yani restoranda zaman bulup açamadığım için yolda en azından açayım dedim. Giderim şimdi buz gibi bir kola içerim. Sonra da işe gene devam.
İnşallah Aygün'ün bize faydası olur inşallah diye düşünüyorum. Olur da mutlaka olur çünkü bir insan bir insandır yardım olarak. O da bizden memnun kalırsa her gün gelmeyecek. 2 günde bir gelecek çünkü 2 yaşında bebeği varmış. Ona bakıyormuş. Böyle 2 günde 3 günde bir gelip işte şey yapacak, yardım edip gidecek. Ya dediğim gibi inşallah karşılıklı anlaşırız, her şey güzel olur da yardımcıya ihtiyacımız vardı zaten. Temizliğe falan karışmayacak. Sadece oturacak, hamur açacak, mantı yapacak, o kadar. Pişirme falan da yok. Keşke bana öyle tek kalem bir iş olsaydı. Her şeyi yapıyorum. Servisçilikten tut çöpçülüğe, garsonluğa, kasiyerliğe, <laughs> bulaşıkçılığa. Kendi işimizin elemanıyız. Oy. Ben bugün 5'te giderim diye umut ederken mesaiye kaldım. <laughs> Yeah. Ne yapalım arkadaşlar? İş var, iş. İş varken çalışmayalım mı? Kardeşim geldi, o da grip olmuş. Ona da üzüldüm, canım benim. Neyse, şimdi Nigoş'umuz ne yapıyor? Annem orada kremalı mantar hazırlıyor. Çiğ börek hamuru. Geçen tarifini verdim zaten size. Ondan dolayı artık rahat rahat yapabilirim. Birazcık sert yoğuracağım ki havalar çok sıcak olduğu için gevşiyor, açılıyor yani. Kayınvalideme ilaç lazımdı eczaneden almak. Yusuf aradı, dedi ki canım giderken ilaç alır mısın? Dedim Yusuf'cum sen gel motoru al. Hazır boştasın, onun da sakinmiş işi. Dedim sen gel motorunu al. Git eczaneden ilaçları al. Çocuğa da bir göz kulak ol. Gel. Tamam dedi. Motoru onunla gönderdim. Ben zaten bir 8'e kadar falan duracağım programladığımız gibi gidersin. Ondan dolayı bu tuz birazcık lekelenmiş. Temiz tuz çıkarmak lazım. Ne zor şartlarda size gene vlog çekeyim diye görüyorsunuz halimi kızlar. Günümüze şükür gene de. Sağlığımız olsun da. Oh. Selime Sultan'ın da beli omzu tutuldu. Geldiğinden beri non-stop'tur. Mutfaktayız. Aygün gitti. 3 saatliğine gelmişti zaten. Saat 3'te geldi. 6'da gönderdik onu. Şimdi tavuk etli 10 tane çiğ böreğimiz var. 10 tane normal kıymalı. Böyle birazcık kavurduk yağda tavuk göğsünü. Annem şimdi bunları şekillendiriyor. Böyle kızartacağımız için yapışmasın diye böyle yaptık.
Kaç tane var orada?
Şimdi saat 8'i biraz geçiyor. Ben 12 mesaisine kalacağım. Çünkü bugün aynı zamanda annemle kabuklu karides aldık. Geçenlerde getirmişlerdi ya. Çok kaliteliydi. Tazesini tekrardan bulduk. 10 kilo kadar aldık. Buzlanmış şu anda, şoklanmış yani. Altında buz var, şoklanmış derken. Bunlar temizlenecek. Sipariş yetiştirmeye çalışıyoruz. Oh, 10 tane tavuk etli.
Çiğ börek. 10 tane kıymalı çiğ börek. 2 tepsiye hazırladık. Gelip alacaklar. Bunlar hazır. Onun dışında neyi teslim ettik bugün? Çiğ börekleri gönderebildik. 2 kilo mantıyı yapamadık. Mihriban da evde birazcık mantı yapmış. Bunlar burada yiyecekler. 3 tane beyefendi. 2 tanesinin yoğurt üstüne olacak. Bir tanesinin üstüne bulyonlu olacak. Yani öyle yetiştirmeye çalışıyoruz. Ondan dolayı ekstradan birazcık daha kaldım. Bugün Aygün'ün yaptığı mantılar böyle şekilleri. Fena değil. Bayağı işimize de yaradı, yaramadı desem yalan olur. Çünkü bugün Aygün gelmeseydi bu mantılar hiç hazırda olmazdı. Bunları fazladan pişirdik ki zaten geceye kalmaz. Bunlar bitecektir büyük bir ihtimal. Böyle fazladan naneli yoğurdu hazırladım. Ağzını kapatıp dolaba koyuyorum. Sürekli her müşteriyle uğraşmayalım diye. İbo geldi zaten, saatinde başladı. Ablam ben koymuştum naneli yoğurt. Tamam, sade götür.
Ayrı olan, ayrı olan bu.
Ayrı olanını koydum. Tamam, onu ben geri alırım. Sen oradan koy. Belki naneli yemeyebilir. Birisi yanına istedi ya yoğurdu. Bunun üstüne değerlendiririm, sorun yok. Kardeşim bize maden suyu açtı. Sıcak. Yani öyle. Yemek olarak da buradan bir şeyler yapacağım. Aras'a da Yusuf'a da götüreceğim. Yani çünkü başka türlü akşam yemeğine zaten git yap uğraş yetiştiremem. Bunlar pişti sayılır. Bunları çıkaralım. Hatta tencereyi buraya alalım. Burada çıkaralım.
Bebişlerim. Aras'la kayınvalideme iki tane gözleme yaptım. Biri patatesli, bir tanesi de kıymalı. Bize de patatesli mantı yaptım. Annem artık ofa geçti çünkü daha fazla onun artık kulaçları tutmuyor. Yusuf geliyor. Yusuf bizimle beraber mantı yiyecek. Giderken de bu paketi götürecek. Evet. Bunlar patatesli mantılarımız. Mantı patatesli içimiz vardı diye dedim değerlendirelim. Bunlar biraz daha iri oluyor ya ay şeklinde. Üstüne de yoğurt ya da isteyene tereyağı sadece. Bu kıymalı olduğu için birazcık ağır ağır yavaş yavaş pişiriyorum. İçinin kıyması pişsin diye.
Oy, saat 12'ye 10 var. Ben eve geldim.
Aslında Ceylan bakarsın diyor.
Ne aşkım?
Siyah pantolon alırım.
Tamam. Tatlım. Annesi geldi aşkısının. Babası bunun saçları uzamış, saçları. Şimdi çamaşır çalıştıracağım. 12'ye 10 var. Normalde benim bu saatlerde artık yatakta yatmaya hazırlanıyor olman lazım. Yeni geldim eve. Çamaşırları ayıklayacağım. Babam arabayla bıraktı bizi. Motorla falan uğraşmadık. Evet, geldik. Yorgunum dememe gerek yok herhalde. Zaten anlayabiliyorsunuzdur. Ama bu çamaşır işini halletmek istiyorum ki yarına beni uğraştırmasın. Renkleri karıştırdım, iyi mi? Benim renkler karıştı. Neyse, hele ben şunları halledeyim. Bir duş suyu açayım kendime. Anam, ay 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 ay. Çok yoruldum. Çok çok çok. Azıcık serinlik çökmüş ama şey yapayım. Şu kapıyı kapatayım. Klima çalışıyor. Ay, aslında bugün çekilecek, gösterilecek, konuşulacak o kadar çok şey vardı ki çok yoğun bir gün geçti. Bugün isteseydim 4 tane vlog size çıkarabilirdim ama istemedim diye değil. Çok yoğundum. Kamerayla hiç uğraşamadım, inanın. Aslında çok yoğun günlerde ben yine de 3 tane vlog çıkarmaktan yanayım ama bu hafta böyle bir şey oldu. Vloglarda düzensizlik oldu. O da son haftayı nasıl geçirdim siz de çok iyi biliyorsunuz. Yani çok yazanlar var. Artık dinlen. Vücudun çok üstüne gidiyorsun. Bunu yapma kendine ama ben yapmasam annem daha çok yorulacak. Kardeşim daha çok yorulacak. Böyle düşünün yani. Ondan dolayı birazcık kendimden verebilirim ama Şimdilik böyle. Bakalım hayırlısı. Soğuk su, biraz da sıcak su açalım. Güzel bir duş alacağım. Çamaşırlar atacağım. Güzel bir kremleneceğim. Ondan sonra yatacağım. Yarın sabah yine açılış ve mantı siparişimiz yine var. Maşallah maşallah. Öyle öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Yarın görüşürüz. Bay bay.